Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben dedemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir kadın çıkmış ortaya, bir laf etmiş, bir laf etmiş, bakalım ne laflar etmiş. Mış gibi. Ramon resim yapmayı çok seviyordu. Ne zaman, nerede olursa olsun her şeyin resmini yapardı. Bir gün Ramon vazodaki çiçeklerin resmini yaparken abisi Leon geldi. Çizdiklerine bakıp kahkahalarla gülerek "Ha ha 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 ha! Bu nedir?" diye sordu. Ramon cevap bile vermedi. Resim kağıdını buruşturup odanın diğer köşesine fırlattı. Leon'un kahkahası Ramon'un kulaklarında çınlıyordu. Güzel resim çizmeye çalışıyor ama beceremiyordu. Aradan aylar geçti. Ramon çizdiği yüzlerce resmi buruşturup attı ve sonunda kalemi elinden bırakıp "Bitti" dedi. Kız kardeşi Marisol ona bakıyordu. Ramon, "Ne istiyorsun?" diye tersledi. "Çizdiğin resimlere bakıyordum," dedi kız kardeşi. Ramon, "Artık çizmiyorum, çekil başımdan," diye yine tersledi. Marisol yerdeki buruşuk kağıtları topladı ve hızla uzaklaştı. "Hey, onları bana geri getir!" diye bağırdı arkasından. Ramon koridorda onu kovaladı ve peşinden odasına gitti. Tam bağırmak üzereyken sustu. Şaşkınlık içinde odanın duvarlarındaki buruşturulmuş kağıtlardan oluşan resim sergisini gördü. Marisol bir resmi işaret ederek "Bu en sevdiklerimden biri," dedi. Ramon, "Vazodaki çiçekleri çizmek istemiştim ama beceremedim." Marisol heyecanlı bir şekilde "Evet, vazoymuş gibi," dedi. Vazoymuş gibi mi? Ramon resme daha yakından baktı. Sonra Marisol'un duvarlara astığı resimleri dikkatlice inceledi. Artık onları farklı bir gözle görüyordu. "Evet, suymuş gibi görünüyorlar," dedi. Ramon üstünden bir yükün kalktığını hissetti. İçi enerjiyle dolmuştu. Daha önce düşündüğünün tersine yeni fikirler sel gibi akmaya başladı. Artık aklına gelenleri hissettiği gibi özgürce çiziyordu. Ramon çevresindeki dünyayı tekrar tekrar çizmeye başladı. Mış gibi resimleri çizdikçe kendini iyi hissediyordu. Günlüğünü çeşitli resimlerle doldurdu. Ağaçmış gibi, Evmiş gibi, tekneymiş gibi, öğleden sonraymış gibi, balıkmış gibi, güneşmiş gibi, mış gibi hissederek her şeyi çizebildiğini fark etti. Barışmış gibi, heyecanlıymış gibi, mış gibi resimlerden esinlenerek mış gibi şiirler yazmaya başladı. Yazdıklarının şiir olup olmadıklarından emin değildi. Ama şiirmiş gibiydiler. Düşle, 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 uzakları düşle. Düşle, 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 ışıkları düşle Ramon. Bir ilkbahar sabahı Ramon kendini çok iyi hissetti. Bu mış gibi resimlerin, hatta mış gibi kelimelerin bile betimleyemeyeceği bir duyguydu. Bu duyguyu betimlemeye çalışmaktansa uzanıp tadını çıkarmaya karar verdi. Ve bundan böyle Ramon mış gibi yaşamaya devam etti.